Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci sınıf öğrencimiz Bilge ile beraber eş anlamlı kelimelere bakacağız. Hazır mısın Bilge?
Evet.
Şimdi başlıyoruz. Evet. Acele kelimesinin eş anlamlısı nedir?
Çabuk.
Acele, çabuk değil mi? Evet, güzel. Peki ad kelimesinin eş anlamlısı nedir?
İsim.
Ad, isim. Güzel. Anı,
Hatıra.
hatıra. Güzel. Asır,
Yüzyıl.
yüzyıl. Al,
Kırmızı.
al, kırmızı. Güzel. Baş, kafa.
Kafa.
Barış,
Sulh.
sulh. Evet, barış, sulh. Benzer,
Eş.
eş. Beyaz,
Ak.
ak. Güzel. Bina, yapı.
Yapı.
Cevap,
Yanıt.
yanıt. Cümle, tümce.
Tümce.
Deprem,
Zelzele.
zelzele. Güzel. Dil,
Lisan.
lisan. Dilek,
İstek.
istek. Doktor,
Hekim.
hekim. Düş,
Rüya.
rüya. Ev,
Konut.
konut. Evet, güzel. Esir,
Tutsak.
tutsak. Ek,
İlave.
ilave. Evet. Faydalı,
Yararlı.
yararlı. Fakir,
Yoksul.
yoksul. Fazla,
Çok.
çok. Geniş,
Bol.
bol. Görev,
Vazife.
vazife. Aferin, bak bunu biliyorsun. Güçlü,
Kuvvetli.
kuvvetli. Çok güzel. Güz,
Sonbahar.
sonbahar. Güzel. Güz, sonbahar. Hızlı,
Süratli.
Süratli. Evet. Hayal.
Düş.
Düş. Güzel. Hatıra.
Anı.
Anı. Hediye.
Armağan.
Armağan. Çok güzel. Hür.
Özgür.
Özgür. Evet. Islak.
Yaş.
Yaş. İlk.
Birinci.
Birinci. Güzel. İlave.
Ek.
İlave, ek. Güzel. İsim.
Ad.
At. Güzel. Kalp.
Yürek.
Yürek. Güzel. Kırmızı.
Al.
Al. Kirli.
Pis.
Pis. Evet. Kolay.
Basit.
Basit. Evet. Misafir.
Konuk.
Evet. Misafir. Konuk. Mutlu.
Mesut.
Mesut. Evet. Nehir.
Irmak.
Irmak. Neşe.
Sevinç.
Sevinç. Güzel. Okul.
Mektep.
Mektep. Özgür.
Hür.
Hür. Rüya.
Düş.
Düş. Güzel. Rüzgar.
Yel.
Yel. Çok güzel. Sene.
Yıl.
Sene, yıl. Sevinç.
Mutluluk.
Sevinç, mutluluk. Sınav.
İmtihan.
İmtihan. Evet, sınav, imtihan. Sınıf.
Derslik.
Derslik. Güzel. Sözcük.
Kelime.
Kelime. Sürat.
Hız.
Sürat, hız. Şair.
Ozan.
Ozan. Evet. Tüm.
Bütün.
Bütün. Ufak.
Küçük.
Küçük. Evet. Vakit.
Zaman.
Zaman. Yaşlı.
İhtiyar,
İhtiyar. Zıt,
karşıt,
karşıt. Evet, çok güzel. Zıt, karşıt. Zor,
güç,
güç değil mi? Evet. Evet, şimdi de sınav zamanı. Eş anlamlı kelimelerle ilgili sınav yapacağız şimdi, tamam mı? Anı, ak mı, hatıra mı?
hatıra,
Hatıra, aferin. Cevap, yanıt mı, sorun mu?
yanıt,
Yanıt, aferin. Cümle, kelime mi, tümce mi?
tümce,
Tümce, aferin. Güz, ilkbahar mı, sonbahar mı?
sonbahar,
Sonbahar, aferin. Dilek, istek mi, yürek mi?
istek,
İstek, aferin. Güçlü, kuvvetli mi, özgür mü?
kuvvetli,
Kuvvetli, aferin. Problem, cevap mı, sorun mu?
sorun,
Sorun. Nehir, ırmak mı, göl mü?
ırmak,
Irmak, aferin. Sınıf, derslik mi, okul mu?
derslik,
Derslik. Vakitin eş anlamlısı saat mi, zaman mı?
zaman.
Zaman, aferin. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuz sizin için faydalı olur. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.